Herkese merhabalar. Bu videomuzda konumuz uzaylılar var mı? Arkadaşlar şöyle düşünelim. Bir evrende yaşıyoruz. Büyük bir evrende yaşıyoruz. Ölçüleri hayal edebileceğimizden de çok büyük. Bu evrende var olan gök cisimlerinin, galaksilerin, galaksilerin içindeki yıldızların vesaire sayılarını hesaplamaya kalkarsak yani bildiğimiz matematiğin sıfırlarının kaç haneli olacağını bilemiyoruz. Yani belki de telaffuz etmediğimiz rakamlar kadar büyük, hayalimizin ötesindeki rakamlar kadar büyük gezegenlere, gezegen sayılarına ulaşırız. Kaldı ki şöyle düşünmeyelim. Yani şu anda uzayda yaşayan canlılar var mı? Bizim gibi akıllı varlıklar var mı? İşte yani arkadaşlar şöyle düşünün. Şu anda uzayda bir canlı varlığın olması gerekmiyor. Belki de biliyorsunuz uzay, yani uzay dediğimiz, evren dediğimiz yapı, yani yanlış hesaplanmadıysa 13 küsür 14 milyar yıllık bir yapı. Belki de 1 milyar yıl önce bir medeniyet var olmuş, akıllı varlıklar gelişmiş, yaşamış ve bir şekilde yaşamları ve medeniyetleri sona ermiş olabilir. 1 milyar yıldan bahsediyoruz. Yani 1 milyar yıl, 1 milyar yılı düşündüğünüz zaman çok büyük bir zaman. Şöyle düşünün. 1 milyar yıl değil, 1 milyon yıl olsun. 1 milyon yıl önce dünya vardı. Dünyanın var olmaz, yani doğuş, oluşma zamanları da 4,5 milyar yıl deniyor. Hadi biz buna yaşam şartlarının oluşmaya başladığı zamanlar diyelim ki, hani ilk oluştuğunda yaşanabilecek bizim gibi varlıkların, yani şimdi oraya da geleceğim. Bizim gibi varlıkların, insanoğlu gibi varlıkların yaşayabileceği ortam yoktu ilk oluştuğu zamanlarda. Sonradan zamanla milyon yıllar geçtikçe bu yaşam şartları, bu ortamlar oluştu. İşte denizlerdeki canlılar, ondan sonra sürüngen yaratıklar, on vesaire gibi bir çizelge var canlıların oluşumuyla ilgili. Diyelim ki biz 1 milyar, 1,5 milyar, 2 milyar yılda, belki bu konuda teknik bilgisi olanlar varsa da yorumlara yazsınlar. Biz de tam doğrusunu öğrenelim. Kabaca benim kendi bildiklerimi, düşüncelerimi kendi bildiğim kadarıyla söylüyorum. Kabaca diyelim ki 1,5 milyar yılda dünyadaki bu yaşam şartlarının oluştuğunu düşünelim. Şu anki bildiğimiz böyle ağaçlar, denizler, hava, oksijen, temiz su, işte meyveler, sebzeler, kuşlar, bizim gördüğümüz şu anki yaşam şekli Diyelim ki 3 milyar yıl önce oluşmuş olsun. Arkadaşlar dünyada 3 milyar yıl öncesinden bugüne, yani bugünden itibaren 3 milyar yıl öncesi diye düşünelim. Milyar yıldan bahsediyoruz. Bakın bir milyar yıl. Yani öyle 10 bin, 5 bin yıl diye düşündüğümüz zaman bile çok uzun zamanları aklımıza getirmemiz gerekirken biz milyar yıl dersek yani aklımızın alabileceği zamanlar değil bunlar. Belki de dünyada 3 milyar yıl önce bir medeniyet gelişti. İnsanoğlu tarzı bir canlı varlık, akıllı, bilinçli bir varlık gelişti. Değil mi? Olamaz mı? 3 milyar yıl önce ve 100 bin yıl yaşadı. Yok oldu. Bütün yani 3 milyar yıl öncesinden düşünürsek, 100 bin yıl yaşadığını düşünürsek 2 milyar 900 milyon yıl önce kayboldu, bitti, silindi bütün izleri. Yani 2 milyar 900 milyon yıl önce sona ermiş bir medeniyetin bugün nesi kalır? Hiçbir şey kalmaz. Toz yani. Toza döner. Hiçbir şekilde bilemezsin. Hiçbir şekilde bilemezsin. Hiçbir şey kalmaz ondan itibaren. Diyelim ki 2 milyar 900 milyon yıl önce. Yani aradan 500 bin, yani 2 milyar 900 milyon yıl geçmesine gerek yok. 500 bin yıl geçsin. Gene hiçbir şey bulamazsın. Hiçbir şey bulamazsın. Hiçbir iz bulamazsın yani. Çok zor. Çok zor. Böyle düşünürsek yani 500 bin yıl, 500 bin yıl sonra bir medeniyet daha oluştuğunu farz edelim. Yani ihtimal veriyoruz, konu düşünüyoruz, beyin fırtınası yapıyoruz, hayal kuruyoruz, ihtimalleri düşünüyoruz. Sadece dünya için bile 500 bin yılda bir medeniyet geliştiği olamaz mı? Yani biz varsak, biz varız sonuçta, biz var mıyız? Varız. Yani geçmişte olmadığını kim söyleyebilir? Veya gelecekte bizden sonra bizim üzerimizden bizim bir şekilde medeniyetimizin sonlandığını düşünün. Hayal kuruyoruz. Ve üzerinden 500 bin yıl geçtiğini düşünün. Başka bir medeniyetin gelmeyeceğini, yani bir tek bizim bu dünyada var olduğumuzu ve var olacağımızı kim söyleyebilir? Kaldı ki biz sadece dünyadan bahsediyoruz. Kaldı ki dünyadan bahsediyoruz. Yani sadece güneş sistemine işi açarsak, büyütürsek, güneş sisteminde yaşanabilir şartları bizim tarzımızda, yine söylüyorum, oraya da geleceğim. Bizim tarzımızda, bizim yaşam şeklimizde, bizim gibi, insan gibi biz bunları düşünmüyoruz. Kimse böyle şeyleri düşünmüyor, aklına gelmiyor. Uzayda canlı varlık var mı? Ya insan var mı diye arıyoruz aslında. Uzayda su var mı? Şu gezegende su var. Şu gezegende oksijen var. Ya arkadaşlar, yani uzayda niye insan arıyoruz ki? Uzayda neden su içen, hava, oksijen soluyan bizim gibi atmosferi, belki böyle bir varlık olması gerekmiyor ki.
Belki de yani oksijen onu zehirleyen bir gaz olabilir. Bizim gibi insan gibi varlık olması gerekmiyor ki bir canlı varlığın. Belki de dünyanın ilk zamanlarındaki gibi mikrobiyoloji, mikrop dünyası zamanlarında şu anda yaşayan mikropların yaşadığı ya da belki sürüngenlerin işte kertenkele neyse yılan yani ilkel henüz hayatın yeni oluşmaya başladığı medeni yani canlı gezegenlerin olduğu ama akıllı henüz akıllı varlıkların olmadığı gezegenler olabilir. Niye olmasın yani? Yani şurada insanoğlu bu dünyada bu gezegende kaç yıldır var ki? 100 bin, 200 bin, 300 bin, hadi 500 bin, hadi 1 milyon yıl diyelim yani. Diyelim ki insanoğlu bu gezegende 1 milyon yıldır var. Ya ondan öncesinden az önceki hesaba göre düşünürsek 2 milyar yıl bu dünyada 2 milyar yılı düşünün. 2 milyar yıl. 2 milyar yıl bu gezegende insan yoktu. Sadece hayvanlar gezip dolaşıyordu. Yani 2 milyar yıl öncesinden düşündüğü zaman bu gezegende insanlar gelecek. Kim yani nasıl bilebilirdi? Böyle bir gezegen de olabilir. Başka bir gezegen. Yani çok uzayı düşünürken, uzayda canlılar var mı diye düşünürken bütün sınırları, bütün aklımızın sınırlarını bir kenara bırakıp, bütün kapıları, bütün pencereleri açarak düşünmemiz lazım. Bütün kafamızdaki yani duvarları yıkarak düşünmemiz lazım. Öyle gezegenler olabilir ki sadece suyla kaplı, hiçbir kara yüzeyi olmayan, toprak yüzeyi olmayan, kaya yüzeyi olmayan, tamamen sudan oluşan, yani ille de bütün gezegenler dünya gibi olması şart değil. Tamamen bir su kütlesi olan, yani %100'ün bütün kütlesinin sudan oluşan gezegenler de olabilir. Burada da deniz canlıları yaşar. Suyun içinde. Yani bir atmosferi de olması gerekmiyor. Balıklar gibi yaşıyorlar. Olabilir mi? Yani uzayı düşünürken arkadaşlar, uzayda hayat var mı diye düşünürken bizim gibi böyle insanlar, yollar, arabalar gibi yani bu böyle düşünmemek gerekiyor. Bu dar bakıştan çıkmak gerekiyor. Geniş bütün aklımızdaki bütün sınırları yıkarak düşünmek gerekiyor. Çünkü uzaydan bahsediyoruz. Uzayda nerede ne olduğunu daha bilmiyoruz. Bırakın uzayı, kendi dünyamızda daha bir görmediğimiz yerler çok var. Hala yani insan olduğu halde keşfedilmemiş kabileler, yani insanların yaşadığı görmediğimiz kabilelerin olduğu yerler var. Dünyadan bahsediyorum yani. Bırakın uzayı. Uzayı daha biz kendi güneş sistemimizi daha doğru dürüst görmüş değiliz ki uzayda akıllı varlık yok demek için yani neye göre yok? Yani neye göre yok?
O kadar geniş ki dünyada bile düşünün, sadece bir dünya olduğu halde ne kadar çeşit var. Hayat o kadar dolu, o kadar taşıyor. Her yerde hayat var. Ufak ufacık bir yani mikrobundan başlayın, insanından başlayın. Yani hayvanlarına gidin, deniz canlılarına gidin. Her yerde hayat var. Her yerde hayat var. Okyanusun dibindeki düşünün oradaki ortamı, ışık yok, ısı yok. Yani okyanusun dibinde, kilometrelerce dibinde sıcak su kaynaklarında veya volkan patlayan okyanusun dibinde magma patlayan yerlerdeki ısı kaynaklarının orada bile canlılar var. Yani oraya o canlılar nereden gitti, nereden yerleşti? Arkadaşlar çok geniş düşünmek gerekiyor uzayda canlı var mı diye düşünürken. Bir de tabii işin şu boyutu var. Kur'an-ı Kerim'de de belirtiliyor. 180 bin alem öyle bir konu, yani öyle bir şeyler de söyleniyor. Ben tabii çok yani alim o konuların uzmanı değilim. Kendi bildiklerim kadarını söylüyorum. Hatalarım varsa da düzeltirsiniz, tekrar söyleyeyim. 180 bin alem, yani bu 180 bin alemin hepsi acaba dünyadaki alem mi? Yani nereden biliyoruz? Yani bu 180 bin alemi insanlar diyorlar ki hayvanlar alemi, bitkiler alemi. Yani 180 bin alemin hepsi dünyada mı olmak gerekiyor? Bu yaratıcının bir tek yaratma gücü dünyada mı geçerli? Uzayda yaratma gücü yok mu? Bu alemlerin farklı alemleri, 180 bin alemin hepsini dünyaya mı sıkıştırması gerekiyor? Yani bunun gücü bu kadar mı dar? Değil tabii ki. Yani onun sonsuz gücü, istediği yerde istediği şeyi yaratma, ol dediği zaman oldurma gücü olan bir varlıktan bahsediyoruz. Neden sadece bizi yaratsın? Yani bizi yaratıp da sadece başkasını niye yaratmasın yani? Dolayısıyla evet, şu ana kadar belki insanoğlu der, insanoğlu tabii biz basit insanlardan bahsediyoruz. Halktan, dünyadaki halklardan, herkesi de bu halkın içine katmamak lazım. Dünyada yaşayan insanların tamamı bu halkın içine dahil değil. Halktan olmayan insanlar da var. Bizim bildiğimiz kadarıyla başka gezegenlerde henüz hayat keşfedilmedi. Arıyoruz. Bulamadığımıza göre de yoktur. Biz bulana kadar bulamadıysak yoktur. Bulursak var. Yani size mi soracağız uzayda hayat var mı yok mu? Siz eğer yok derseniz yok mu? Yani uzayda hayat var mı yok mu diye düşünürken çok geniş bakışla, geniş bir düşünceyle, sınırsız, yani fikrimizi, zihnimizi tamamen açıp öyle düşünmek gerekiyor. Yani sadece insanı düşünmeyin, insan dışında varlıklar düşünün. Bizim gibi etten kemikten olması bile şart değil. Yani etten kemikten olmak diye bir şart da yok. Niye etten kemikten? Yani biz böyleyiz diye hepsinin böyle olması gerekmiyor arkadaşlar. Yani bizim dünyamızda bile etten kemikten olmayan mikropları düşünün. Onlar da canlı.
Etten kemikten değil, bizim gibi değil. Bir organlarını, yani bizim gibi ayağı, bacağı, işte midesi, yani bizim gibi varlıklar değil yani. Çok başka tarzda varlıklar ve aynı dünyanın içinde yaşıyoruz. Bu varlıklar niye başka gezegenlerde olmasın? Yani bu gezegene bunları getiren şey neyse, bu dünyaya bu canlıları, bu mikropları, bu insanı, bu bitkileri getiren şey neyse bu. Burada böyle bir şey yoktu. Dışarıdan bir şekilde geldi bu gezegenin kendi içinde, kendi kendine bu yani bir hamurla bir şeyle bir şekilde bu canlı hayat buraya geldi, bir yerden geldi. Bunu getiren şey neden başka gezegenlere bunu götürmesin? Ya da bunu götürmezse bile başka tarzda başka gezegenlere hayatı neden vermesin? Neden yapmasın? Neden bize bir tek bu koca evrende niye biz olalım ki yani? Şart ne? Yani bu kadar kocaman bir gezegende, yani gezegende bile ne kadar hayat varken aklımızın sınırlarını aşan, hayal gücümüzün sınırlarını dahi aşan, hayal edemeyeceğimiz büyüklükte olan bir evrenin bizim görme şansımız, bilme şansımız olmayan yani yerlerinde hayat olma şansı neden olmasın? Yani dolayısıyla arkadaşlar böyle geniş düşünmek lazım. Sadece insan gibi, bizim gibi iki gözü olan, iki ayağı, iki kolu konuşan, yiyen, içen, bu tarzda yaşayan varlıkları düşünmeyin. Niye sınırlı düşünüyorsunuz? Uzayda yaşıyoruz. Kaldı ki arkadaşlar biz kendimiz de uzaylıyız. Yani bu gezegen uzayda var olan bir gezegen ve biz de uzaylıyız. Biz neyiz? Biz de uzaylıyız. Uzaylı deyince ne arıyoruz? Uzaydaki bir gezegende yaşayan canlılar. Biz de bu tarife uyuyoruz. Biz de uzaydaki bir gezegendeyiz ve canlıyız. Akıllı, düşünen canlılarız, varlıklarız. Biz varsak bizim eksiğimiz ne ki? Bizim farkımız ne? Başka bir gezegende olabilecek bir canlıdan bizim farkımız ne? İlle de canlı biz miyiz? Başka türlü canlı yok mu? Olmaz mı? Olamaz mı? Yani arkadaşlar uzayda bir acaba canlılar var mı diye düşünürken şöyle düşünmeyin kısaca. Acaba insanlar var mı? Böyle evler var mı? Arabalar var mı? Böyle düşünmeyin. Bu yaşadığımız yaşam, bu yaşadığımız hayat insanoğlunun fıtratına göre oluşturulmuş. İnsanoğlunun sistemine göre oluşturulmuş hayatlar. Biz telefon kullanıyoruz çünkü bir mesafeden başka bir mesafeye konuşma yeteneğimiz yok. Uzak mesafeye sesimizi iletmeye, buradan atıyorum yüzlerce kilometre mesafedeki şu an beni seyrediyorsunuz. Sesimi duyuyorsunuz, görüntümü alıyorsunuz. Bizim insanoğlu olarak öyle bir yeteneğimiz yok. Belki de başka gezegenlerde uzak mesafeleri bir teknolojik cihaz kullanma ihtiyacı olmadan görüşebilen canlılar olabilir.
Olabilir yani arkadaşlar. Bizim bir noktadan bir noktaya ulaşmak için yani bugünkü manada en basit haliyle yürümemiz lazım veya bir arabaya binmemiz lazım veya bir gemiye veya bir uçağa, bir ulaşım aracına ihtiyacımız var. Belki de arkadaşlar başka bir gezegende başka bir hayat var ve oradaki canlılar bir noktadan bir noktaya ulaşmak için hiçbir araca ihtiyaç duymayabilirler. Burada bile kuşlar mesela, basit düşünün. Kuşlar bir araca ihtiyaç duymadan kendi yetenekleriyle, doğuştan gelen yetenekleriyle bir noktadan bir noktaya çok daha kolay, basit, çok daha az enerji harcayarak, çok daha rahat ulaşabiliyorlar. Bir kuşun bir noktadan bir noktaya düşünsenize siz ne kadar sürede gidersiniz? Sizin için ne kadar zor. Kuş için her gün yaşadığı bir hayat bu. Normal, standart bir hayat. Bunun daha gelişmişi niye olmasın? Başka bir gezegendeki şartlarla. Buradaki ortam orada olmak zorunda değil. Buradaki yer çekimi orada olmak zorunda değil. Buradaki atmosfer orada olmak zorunda değil. Her şey farklı olabilir. Kısacası arkadaşlar, başka gezegenlerde hayat var mı diye düşünürken bütün zihnimizin duvarlarını yıkın. Bütün gördüğünüz kuralları tamamen unutun. Kuralsız ve sınırsız düşünün. Uzaydan, evrenden bahsediyoruz. Düşünürken başka canlıların olup olamayacağını, bu canlıların nasıl bir canlılar olup olamayacağını düşünürken sınırsız düşünmemiz gerekiyor. Çünkü evrenin sınırsız gibi bir büyüklüğü var. Neredeyse insanoğlunun bakışıyla sınırsız gibi. Yani tabii ki sınırsız bir evren olma, benim şahsi görüşüm öyle bir şey olamaz. Evren sınırlıdır. Ama bu büyüklük o kadar bizim için o kadar yüksek bir ölçü ki biz bunu sınırsız gibi algılıyoruz. Yani dolayısıyla bu büyüklük içinde ve bu yaratıcının bu gücü göz önümüze alırsak sadece insanın var olması çok imkansız, çok zor bir şey. Birçok gezegende birçok varlık, birçok canlı, insan gibi olmayan, bizim bulamayacağımız, gidip de biz teleskoplar yerleştiriyoruz uzaya, uzaydan doğru yani gözlükle bakar gibi belki gözle görülemeyecek canlılar. Nereden biliyorsunuz? Gözle görülemeyen canlılar. Yani arkadaşlar sınırlarınızı yıkın, duvarlarınızı yıkın, öyle düşünün. Herkese iyi günler.